Niye kurtuluş reçetesi dedik biliyor musunuz? Vallahi kabul edelim etmeyelim hepimiz hastayız. Hastayız. Acayip bir hastalık sarmış her tarafımızı. Bu hastalık sadece bir alanda da değil. Bakın ben 7 alan sayacağım. Eğer bu 7 alandan bir tanesinde hayır hocam burada hastalık yok derseniz tamam, ben sözümü geri alacağım. Fert olarak hastayız. Aile olarak hastayız. Mabet olarak hastayız. Mabet ne? Mabet cami. Mabet eğitim, diyelim ki bir hizmet yeri, öyle anlayalım. Mabet olarak hastayız. Eğitim alanında hastayız. Devlet noktasında hastayız. Dünya olarak hastayız. Hastayız. Bu hastalık bir alanda değil. Fert olarak hastayız bakın. Ciddi ciddi hastalıklarımız var. Herkesin kendine özgü hastalıkları var. Ailelerdeki hastalıkları burada saatlerce konuşabiliriz. Saatlerce. Mabetlerimizdeki hastalıkları yine saatlerce konuşabiliriz. Yani camide hastalık olur mu? Hizmet ettiğiniz bir yerde hastalık olur mu? Oralardaki hastalığın haddi hesabı yok. Ne olduğunu şimdi bir iki cümleyle söyleyeceğim. Eğitim alanında hastayız. Eğitim ya, bir şeyler öğreneceğiz. Öğrendiğimiz alanlarda aslında Allah Resulü'nün bize verdiği reçeteyle bakmadığımız için hastayız. Devlet noktasında hastayız. Dünya üzerinde bütün dünya milletlerini saydığımız zaman da bu hastalık her tarafa sarmış bir vaziyette. Allah Resulü o yolumuzun yegane rehberi. Onu ne kadar vasfetsek, ne kadar methetsek, ne kadar en güzel cümlelerle ansak yine de imanımızın bize verdiği o sorumluluğu tam anlamıyla ortaya koyamayız ve sevgimizi tam dile getiremeyiz. İşte o acziyeti yaşadığı için sahabe hep konuşmalarına nasıl başlıyorlardı? Fedeke ebi ve ummi ve nefsi ya Resulallah diye başlıyorlardı. Anam, babam, nefsim sana feda olsun ya Resulallah diye başlıyorlardı. Yani kurban olayım sana, ama bunu deyince altını doldurarak bunu söylüyorlardı.